Midyat'la Mardin'i kıyaslamak gerekirse Mardin böyle kat kat. Midyat biraz daha böyle düz bir alan üzerine yayılmış diyebiliriz. Hoş bulduk.
Midyat'ın meşhur tarihini biliyor musunuz?
Sen anlat.
Karıştırdım.
<laughs> Sen anlat.
İki kere dedi ki Kilisenin başında onu dedi.
Sil- silerim ben onu. Heh.
Nenem gibi yapıyorsun.
Oldu mu ki?
Aşırı olmadı.
Mağarada eğilerek şöyle. Teşekkürler. Buyurun Sabriye Hanım. Mırranız.
Nereden biliyorsun öyle olduğunu?
Öyle dedi abi. İçine doğmuş. Siz de de mırra arıyormuşsunuz. Arıyormuşsunuz. Evet. Mardin'in ayrılma zamanı geldi. Şimdi Midyat. Midyat, Midyat hoş geldiniz. Şakşuk, şakşuk hoş geldiniz Midyat'a. Şimdi Midyat'a geldik. Ee, Midyat'la Mardin'i kıyaslamak gerekirse daha yeni geldik ama Mardin böyle kat kat duvarlardan, basamaklardan oluşan eski Mardin bir yapı. Ee, epey kalabalıktı merkezi. Şu anda bayram zamanı olduğu için kalabalıktı. Ee, yani güzel restoranlar var, kafeler vardı. Ee, birkaç müze vardı, onları gezdik. Ee, Midyat biraz daha böyle şey, düz bir alan üzerine yayılmış diyebiliriz. Epey böyle. Ne yapıyorum?
Konağa mı?
Ha?
Konağa mı gideceksiniz?
Konağa mı? Konak nerede? Bilmiyorum. Geziyoruz.
Sizi götürelim mi abi?
Teşekkür ederiz.
Nereden geldiniz abi?
Ankara'dan geldik.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Midyat'ın meşhur tarihini biliyor musunuz?
Allah. Hadi bak, anlatın bakalım.
Abi zaten buranın üç şeyi meşhur: taşı, gümüşü, el yapımı Süryani şarabı. Burada on iki cami, altı kilise, iki manastır var. Buranın en büyük camisi Cevap Paşa Camisi. bin dokuz yüz yirmi beş yılında askerler tarafından yapılmıştı.
Her kilisenin başında Mor demek aziz
mor yazıyor. Aziz demek, azize demek Süryanilere değer vermek anlamındadır. Eskiden Ezidiler evlerinde küçük küçük delikler açıyorlardı. O deliğe ne zaman güneş vurunca haftada bir kez kurban kesiyorlardı. Her Her,
Başka?
her kilisenin başında mor yazar. Mor demek.
Sırayla bir anlatsın bir sen anlat. Devam et.
Dur abi ben anlatayım.
Dur. Sen anlat.
Karıştırdım.
<laughs> Sen anlat.
İki kere dedi ki her kilisenin başında onu dedi.
Sil- silerim ben onu. Heh. Silerim orasını, keserim.
Eskiden burası bir köydü. Adı Matiyat Köyü. Ağaçları kesip yollar ve evleri yapıyorlardı. Eskiden Yezidiler evlerini ve eskiden Yezidiler ve evlerinde küçük küçük delikler açıyorlardı.
Durun oğlum, adam bir şey anlatıyor. Ne gürültü yapıyorsunuz?
O deliğe ne zaman güneş vurunca haftada bir kez kurban kesiyorlardı.
Dinliyoruz burada.
Gerçekten mi?
Her her
Kendini çakıyor abi bu.
He? He?
kilisenin başında mor yazıyor.
Reklam yapıyor.
Mor demek aziz demek, azize demek
Buraya.
Bu demek.
Süryanilere de.
Dilber Hoca'nın kahve dükkanı burası. Kahve çeşitlerimiz var. Ezidi kahvemiz var. Dünyada sadece bizde var.
Hı hı.
Süryani kahvesi, mırra, ne isterseniz var abi.
Bu bana verdiğin ne?
Bu dibek kahvesi abi.
Dibek değil mi?
Kahveyi kendimiz yapıyoruz abi eşimle beraber.
Abi teşekkürler. Teşekkür ederiz. Buyurun Sabriye Hanım, mırranız.
Efendim teşekkür ederim. Nereden biliyorsun öyle olduğunu?
Yok.
Nasıl nereden biliyorsun?
Mırra olduğunu.
Öyle dedi abi.
Evet.
İçine doğmuş.
Oley.
Siz de de mırra arıyormuşsunuz.
Arıyormuşsunuz.
Vay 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 vay. Bu ne acaba?
O da şerbet mi acaba?
Evet ama ne şerbeti?
Bu ne şerbet abi?
Reyhan abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Her nerede renk? Ay, şunlar çok tatlı. Nasıl tadı?
Aslında mırra. Benim sevdiğim gibi ama sana acı gelecek. <laughs>
Şekerli olmasından iyi.
Yanında mavi, mor değişik böyle bir badem şekeri.
Bunu neyin renginden yapıyorlar? Çok güzelmiş bu.
Şey, şey ağacın.
Bir ağacın bir şeyinin renginden.
Abi mavi rengi ne veriyor buna?
Abi bir o Hindistan'da bir ağaç kökü var. Bir kahve alabilir miyim abi? Al abi biraz ısıt.
Ağaç köküymüş.
Tamam.
Sen yanlış yapıyorsun şu anda. Nenem gibi yapıyorsun.
Oldu mu ki?
Aşırı olmadı. Aşkım şunu bir alır.
Ne kilisesine geldik biraz önce? Evet.
Mor Hobi Mor Abraham. Mor Habi Habi de Abraham.
Mor Hobin, Mor Abraham Müzesi'ne geldik. Aziz demekmiş. Mor. Onu da öğrenmiş olduk. Ee, kilise dışarıdan çok güzel görünüyor. Kapısı falan epey büyük manastır kilise işte. Evet, ihtişamlı gözüküyor ama maalesef kapalı. İçeriye giremiyorsunuz. Sadece kapıdan fotoğraf çekilebilirsiniz. Anladığımız kadarıyla korona zamanı kapanmış. Ondan sonra da bir daha açılmamış. Öyle. Bilginiz olsun. Midyat'tayız. Bay bay. Evet arkadaşlar. Biraz kafam çarpıyor olabilir bu tünelde. <laughs> Mağarada eğilerek şöyle. Ne haber?
Ha, burada da yavrusu var. Ne yapıyorsun sen? Ha? Kuyruğa bak nasıl vuruyor.
Abi bu Süryani dolu.
Aha.
Bu da şamore, içli köfte. Şey, şey diş dişli burgulu abi. Bu da güveç. Bu da pilav, bu da kavurma, bu da yaprak sarma abi.
Aa, çok güzel. Şöyle karışık tabak da hazırlıyorsun değil mi?
Şöyle de aş tabağımıza.
Aa, süper. Abim sağ olsun. Yaprak, yaprak sarma ikram etti.
Yardımcı oldum.
Şimdi yiyeceğim.
Afiyet olsun abi.
Epey güzel görünüyor.
Evet, tadına bakalım. Teşekkür ederim.
Vay, leziz.
O zaman biraz kavurma da ikram edelim.
Valla.
Bu da yağsız filan abi.
Abi sağ ol. Bir de kavurmanın tadına bakalım. Çok güzel. Abi sen bir tane şu masaya oturayım ben. Bir tane karışık tabak gönderir misin?
Tabii abi, hangi masada oturacaksın?
Şuna oturalım ya. Şu ortadakine. Olur.
Tabii abi, bir kişisiniz değil mi?
Güzel olsun. Üç kişiyiz. Bir bölüşelim. Üç tane çatal ver. Bir tadına bakalım. Yetmezse bir tane daha isteriz.
Tabii efendim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.